Merhaba sevgili gençler, Rehber Öğretmen'im YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle İlköğretim Matematik Öğretmenliği bölümünü konuşacağız. İşte 2022 YKS'de kaç net yapmışsam İlköğretim Matematik Öğretmenliği gelebilir ve 2022 YKS sonuçlarına göre İlköğretim Matematik Öğretmenliği bölümünün başarı sıralaması nasıl olacak? Öne doğru mu çekilecek yoksa başarı sıralaması geriye doğru mu gidecek? Bu iki konuyu ele alacağız. Videoya geçmeden önce arkadaşlar sayısal bölümle ilgili daha önceden işte hemşireliği, tıp fakültesini, diş hekimliği bölümünü, bilgisayar mühendisliği bölümünü daha önceden kanalıma eklemiştim. Onları da izlerseniz faydalı olabilir diye düşünüyorum. Öncelikle net tahminini yapacağız. İlköğretim matematik öğretmenliği için kaç net gerekir? Buna bakacağız arkadaşlar. İnternet tarayıcımı açıyorum. YÖK Atlas'a gireceğim arkadaşlar. YÖK Atlas. YÖK Atlas'ta ne var arkadaşlar? Daha önceki videolarımda da paylaştığım YÖK Atlas arkadaşlar, yüksek öğretime bağlı bir internet sitesi. Burada bulunan veriler tamamıyla güvenilir ve geçerli. Hangi üniversiteye gitmek istiyorsanız Türkiye'deki bütün üniversiteler, devlet, vakıf fark etmez. Bütün üniversitelere yerleşenlerin yaptıkları net ortalamaları, başarı sıralaması bu internet sitesinde bulunuyor. Bu aralar en çok takılacağınız site bu olsun diyorum. Tıklıyorum arkadaşlar. Bakın burada net sihirbazı var. Net sihirbazına tıklıyorum. Lisans programı olarak işte ilköğretim matematik öğretmenliğini yazıyorum. Bu videoda sadece devlet üniversitelerine bakacağım. Tür olarak devleti seçiyorum arkadaşlar. Özel olarak bakmak istediğiniz bir üniversite ismi varsa buraya yazabilirsiniz. Burada netleri gözüküyor arkadaşlar. Tabi buradaki netler, yani mesela Akdeniz Üniversitesi'ne işte yerleşenlerin diyor TYT neti 32 var. Türkçe 32 bu taban puan, yani oraya yerleşen son kişinin yaptığı netler. Son kişinin işte başarı puanı, orta öğretim başarı puanı. Ben buradaki mesela herhangi bir üniversitenin ismine tıkladım. Mesela Akdeniz Üniversitesi'ne tıkladım. Üstte yıllar var. İşte 2021, 2020, 2019. Burada da yerleşenlerin YKS net ortalamaları var. Tıklıyorum. Bakın işte 2021 yılında Akdeniz Üniversitesi İlköğretim Matematik Öğretmenliği bölümüne yerleşenlerin YKS'de yaptıkları net ortalaması. Yani yerleşen tüm kişilerin. İşte bakın 50 kişi. Ha bunun içinde şey yok ama işte okul birincisi, okul birinciliği kontenjanı ile yerleşen ya da özel kontenjanla yerleşenler dahil değil. Sadece oraya direkt YKS puanı ile yerleşenlerin yapmış olduğu netler var. Ben buradaki netleri topladım arkadaşlar. Ve onunla ilgili bir dosya oluşturdum. O dosyayı sizinle paylaşıyorum. Önceki videolarımda da hep aynı sistemi yaptım. Yani 3 tane üniversiteyi aldım. Bir tane puanı yüksek olan bir üniversite. Bir tane daha puanı böyle orta sıralarda, listenin ortalarına doğru olan bir üniversiteyi. Ve bir de listenin sonlarına doğru puanı biraz daha düşük olan bir üniversitenin netlerini aldım. Bunlara bakarak işte 2022'de yaptığınız netleri karşılaştıracağız. Hocam başarı sıralamasına mı bakmak lazım, netlere bakmak lazım? Arkadaşlar tabii ki başarı sıralaması önemli. Ama şu anda başarı sıralamasını bilmiyoruz. Tamam, bununla ilgili hesaplamalar yapanlar var ama bunlar asla güvenilir veya geçerli değil. Netler neden şu aşamada netlere bakıyoruz? Sınava girdiniz, sınav soruları açıklandı. Netlerinizi biliyorsunuz, yani sorulara baktınız. Hani 3 aşağı 5 yukarı 1-2 net belki değişir. Hatırlamadığınız sorular olabilir. Yanlış hatırladığınız sorular olabilir. Ama elimizde bir net verisi var. Yaptığınız netlerle ilgili bir tablo var. Aynı zamanda işte YÖK Atlas'ta da son 3 yılın netleri var. Yani gelin hani başarı sıralaması hesaplaması yapacağımıza, yani olmayan bir şey hesaplayacağımıza gelin netlerimizi bir karşılaştıralım. Son 3 yılda bu üniversitelerin netleri nasıl değişmiş ve benim netim bunlardan hangisine daha yakın? Bunu karşılaştırmak şu aşamada daha doğru. Başarı sınav sonuçları açıklanır. Başarı sıranızı öğreniriz. Ondan sonra başarı sırası üzerinden daha güzel bir nokta atışı yapabiliriz. Ama şu aşamada başarı sırası mümkün değil arkadaşlar. Sonuçlar açıklandıktan sonra tercih döneminde yine bu kanalda daha güzel nokta atışları yapabileceğimiz videolar olacak. O videoları takip etmenizi öneriyorum. Onun için kanala abone olun arkadaşlar. O videolar daha yararlı olacak. Şimdiki tahminler yani biraz yani yanlış çıkma ihtimali var. Ama o zamanki tahminlerimiz daha doğru, daha net olacak. Onun için o videoları da mutlaka izleyin diyorum. Gelin şimdi bakalım işte üst sıralardaki bir üniversite Bursa Uludağ Üniversitesi'ne 2019 yılında İlköğretim Matematik Öğretmenliği bölümüne yerleşenlerin TYT ortalaması 75.7, AYT ortalaması da 50.9. 2020 yılında yerleşenlerin TYT ortalaması 80.9, AYT ortalaması 63.6. 2021 yılında yerleşenlerin TYT ortalaması 70.7, AYT ortalaması ise 47.8. O zaman 2022 yılında da arkadaşlar, yani ben Bursa Uludağ Üniversitesi gibi yüksek bir üniversiteye yerleşmek istiyorsam, puanı biraz daha yüksek olan bir üniversite, işte bu İstanbul olabilir, Akdeniz olabilir, Ege olabilir, 9 Eylül olabilir. Böyle yüksek bir üniversitenin ilköğretim matematik öğretmeni bölümüne yerleşmek istiyorsam TYT'de 70 ila 82 arasında bir net, AYT'de ise 45 ila 65 arasında bir net yapmış isem yüksek bir üniversitenin İlköğretim Matematik Öğretmenliği bölümüne yerleşme ihtimalim var. Şimdi de listenin biraz ortalarına doğru bir üniversiteye bakalım. Necmettin Erbakan Üniversitesi'ne. Necmettin Erbakan Üniversitesi İlköğretim Matematik Öğretmenliği bölümüne 2019 yılında yerleşenlerin TYT ortalaması 65.5, AYT ortalaması ise 40. 2020 yılında yerleşenlerin TYT net ortalaması 72.2, AYT ortalaması ise 55.6. 2021 yılında yerleşenlerin TYT ortalaması 63.2, AYT ortalaması ise 39.7 imiş. O zaman 2022 yılında da ben işte orta sıralardaki bir üniversitenin, bu Necmettin Erbakan olabilir, Mersin Üniversitesi olabilir ya da hangisi olabilir arkadaşlar diyelim, Çukurova da olabilir. Gerçi Çukurova'nın biraz yüksek. Böyle bir üniversitenin ilköğretim matematik öğretmenliği bölümüne yerleşmek istiyorsam TYT'de 60 ila 75 arasında bir net, AYT'de ise 40 ila 55 arasında bir net yaparsam orta sıralardaki bir üniversiteye yerleşme ihtimalim var diye düşünüyorum. Gelin biraz da listenin sonlarına doğru bir üniversiteye bakalım. Puanı biraz daha düşük olan bir üniversite. İşte Muş Alparslan Üniversitesi'ni aldım. Hangisi olabilir bunun haricinde? Siirt Üniversitesi olabilir arkadaşlar. İşte Adıyaman Üniversitesi olabilir. Puanı biraz daha düşük olan üniversitelerden bir tane. İşte Muş Alparslan Üniversitesi'ne 2019 yılında İlköğretim Matematik Öğretmenliği bölümüne yerleşenlerin yaptığı TYT net ortalaması 58.2, AYT ortalaması ise 35. 2020 yılında yerleşenlerin TYT ortalaması 69.7, AYT ortalaması ise 50.3. 2021 yılında yerleşenlerin TYT ortalaması 62, AYT ortalaması ise 37.1 imiş. Bakın 2020 yılında her 3 üniversitede de yani yüksek, düşük, orta fark etmez. Biraz daha yüksek netler var. Bu sene de belki böyle bir tablo olabilir. Onun için ben bu net tahmini yaparken o zaman şöyle diyebilirim. 2022 yılında biraz daha puanı düşük olan bir üniversitenin ilköğretim matematik öğretmenliği bölümüne yerleşmek istiyorsanız TYT'de 55 ila 70 arasında bir net, AYT'de ise 35 ila arkadaşlar 50 arasında, 35 ila 50 arasında bir net yapmış iseniz, 35 ile 50 arasında bir net yapmış iseniz işte listenin sonlarına doğru biraz daha puanı düşük olan bir üniversitenin ilköğretim matematik öğretmenliği bölümüne yerleşme ihtimaliniz vardır diye düşünüyorum. Peki hocam benim için fark etmez. Yüksek, orta, düşük fark etmez. Ben herhangi bir üniversiteye yerleşmek istiyorum. Yani bu sene boşta kalmak istemiyorum. İlköğretim matematik öğretmenliği bölümüne gitmek istiyorum. Ve benim için üniversite fark etmez. Yeter ki gelsin diyenler için de şöyle bir tahminde bulunduk. TYT'de işte 55 ila 80 arasında bir net. AYT'de de 35 ila 65 arasında bir net yapmış iseniz herhangi bir üniversitenin yani ilköğretim matematik öğretmenliği bölümüne yerleşme ihtimaliniz var diye düşünüyorum. Net olarak tahminleriniz böyle. Bir de gelin başarı sıralamasına bakalım. Yani ilköğretim matematik öğretmenliğinin başarı sıralaması son 4 yılda nasıl değişmiş? Bu sene nasıl olabilir? Onun için yine YÖK Atlas'a Giriş yapıyorum arkadaşlar. Bakın tercih sihirbazı var. Lisans tercih sihirbazı yazıyor. Lisans tercih sihirbazını tıklıyorum. Puan türüne sayısal diyorum. Burada bakın başarı sırası aralığı var. Bunu istediğiniz gibi daraltıp genişletebilirsiniz. Burada üniversite ismi yazıp özel olarak bakmak istediğiniz bir üniversite varsa bakabilirsiniz. Program adına ben ilköğretim matematik yazıyorum arkadaşlar. Üniversite türü de bu videoda sadece devlet üniversitelerine bakacağımı söylemiştim. Bakın Boğaziçi Üniversitesi'nden başlıyor işte. Bakın 2018 yılından 2021 yılına kadar başarı sırası gözüküyor. İşte 47.000'den başlamış 45.000'e kadar gelmiş. Öne doğru gelmiş. İşte 9 Eylül Üniversitesi bakın 71.000'den 61.000'e gelmiş. İşte son 4 yılda işte 71.000, 2019'da 60.000, 54.000, 61.000. Öne doğru giden bir sıralama var arkadaşlar. Biraz daha aşağıya inelim. İşte Fırat Üniversitesi bakın 110.000'de başlamış, 79.000'e kadar gelmiş. Biraz daha iniyorum. 2 sayfalık bir üniversite listesi var. Listenin sonlarına doğru ne varmış arkadaşlar? İşte Hakkari Üniversitesi 206.000'den 121.000'e kadar gelmiş. Böyle bir başarı sırası var. Yani hangi üniversiteye baktıysak bakın başarı sırası öne doğru gidiyor. Bakın Artvin Çoruh Üniversitesi 160.000 2018'de, işte 2021'e geldiğimizde 110.000 olmuş. Yıllar içerisinde işte öne doğru giden bir grafik var. Bartın Üniversitesi diyelim arkadaşlar. Bakın 150.000, 131.000, 105.000, 106.000'e doğru gelmiş. Matematik öğretmenliği bölümü arkadaşlar gitgide daha popüler oluyor. Yani bizim bir bölüm seçerken en çok dikkat ettiğimiz durum nedir? İşte bunun atanma ihtimali var mı? Yani 4 yılın 5 yılın sonunda ben iş bulabilecek miyim? Özellikle devlete atanabilecek miyim? Öğretmenliklerde bu düşünülüyor. Hani üniversiteden çok, yani bütün üniversiteler hemen hemen aynı. Yani devlette çalışmak istiyorsanız tabii. Onun için öğrenci giderken şunu düşünüyor. Ben bu bölümü bitirince atanabilecek miyim? Bu en büyük dert bu. Matematik öğretmeni de arkadaşlar öğretmenlikler arasında ataması iyi olan bir bölüm. Şu an için öyle. Mesela yakın zamanda işte Temmuz'un ortalarında, Temmuz'un başında, işte şu an 10 Temmuz, bu videoyu çektiğimiz tarih 10 Temmuz. Geçen hafta bir 20 binlik öğretmen alımının duyurusu yayınlandı. Kontenjanlar ilan edildi. İşte ilk 5 bölüm arasında öğretmenlikte ilk öğretim matematik öğretmenliği de vardı. 1004 kişi alacaklar. Yani her zaman ilk öğretim matematik, ondan önceki atamada da ilk 5 arasındaydı. Ondan bir öncekinde de vardı. Yani ilk 5'e girebiliyor. O yönden giden kişi, yani ilk öğretim matematik öğretmenliğine giden kişi, ben devlette iş bulabilirim.
İşte devlette iş bulamasam da özelde matematik öğretmenliğini, işte özel matematik dersi verebilirim diye düşünüyor. Bu da ne yapıyor? Gördüğünüz gibi işte bakın başarı sıralamasını öne doğru çekiyor. Bu yılda bu tablonun olacağını düşünüyorum. Başarı sıralamasını bir tık daha öne geçeceğini, öne doğru geleceğini düşünüyorum. Sebebi ise söyledim. İşte son atamalarda da matematik öğretmenliği popülerliğini koruyor. O yüzden benim tahminim, hadi tabii bunların hepsi tahmin arkadaşlar. Bu tahminlerle asla moralinizi bozmayın. Sınav sonuçları açıklanmadan bunu kestirebilmek mümkün değil ama size yardımcı olmak adına bu videoyu çekiyorum. Diyorum ya, bu videoyu çekiyorum ama tercih zamanında çekeceğim videolar şimdiki videolardan çok çok daha kıymetli olacak. İçeriğindeki bilgiler çok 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 daha değerli olacak. O yüzden mutlaka kanalı takip edin diyorum arkadaşlar. Son olarak tahminimi de söylüyorum. 2022 YKS sonuçlarına göre İlköğretim Matematik Öğretmenliği bölümünün başarı sıralaması devlet üniversitelerinde benim tahminim 43.000'de başlayacak işte Boğaziçi ile ve 118.000'e kadar, 118.000'de de kapanacak. İşte Hakkari Üniversitesi ile en son 118.000'de kapatacak diye düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. En güzel üniversiteler sizlerin olsun diyorum arkadaşlar. Esen.